Bana dokunmayacaksın.
Esas o maddeyi benim eklemem lazım. Hele bugün yaşananlardan sonra.
Bana sarılmayacaksın. Elimi tutmayacaksın. Sen telefonunu mu kapattın? Serkan iyi misin?
Hı hı. Ben seninle vakit geçirmek istiyorum.
Yani inanıyorum, inanıyorum da sen telefonu kapatmazsan da senin aklın fikrin iştedir.
Tamam.
Ya benim etkilenmem için yapıyorsan etkilendim. Orası ayrı.
Allah Allah.
Senin sihirli ellerin olduğunu biliyorum.
Ne bileyim yani şimdi yeni bir başlangıç.
Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var.
Sen böyle güzel bir yerde boğazın karşısında. Var mısın? Peki. Şimdi açabilirsin yani.
Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar.
Hayır, açmıyorum. Bundan sonrası ikimizin arasında.
O ne demek? He, galiba benim hakkımda olumsuz diyecek bir şeyin kalmadı.
Yine görüşürüz hiç sanmam.
Hı. Dünya sandığın gibi senin etrafında dönmüyor Serkan.
Yaşıyoruz çok farklı hayatlar.
Biz ortak noktalarımızdan bahsediyorduk.
Benim olmazsan burada bir dakika durmam.
Uzun zamandır ayrıyım senden. Ne kadar çabalasam da ne unutabildim, ne bırakabildim. İnsan her hücresini sinmiş bir aşkı nasıl silebilir? İkimiz bunu hatırlıyoruz. Yıllar bana şunu öğretti. Aşk sonra senin benim hayatıma son. Peri masallarındaki gibi değil. O benim hatam. Aşk acıtır. Aşk incitir. Aşk delirtir. Ama sevgilim,
Sakin ol.
yeniden dönersin, yeniden denersin, yeniden beklersin.
Sakin ol. Sakin ol.
Bir masal değil ama bir umut aşk. Ne olur umudunu kesme benden.
Serkan, ben gecenin bir yarısı senin için endişelenip buraya geliyorum ama Selim burada.
Öyle kolay aşık olmam
Ya?
Havuza girdiğine inanamıyorum.
ama senin ayrı bir havan var.
Neden?
Çünkü sen başkalarının girdiği havuza girmezsin. Ne yapmaya çalışıyorsun? Böyle liseli erkekler gibi kızları etkilemeye mi çalışıyorsun?
Senin başka biriyle olma ihtimalin bile beni mahvediyor. Benim dokunduğum gibi sana dokunması, benim baktığım gibi sana bakması, benim günümü aydınlatan gülüşünle başka birine gülmen. Bencilce biliyorum. Ama sen sadece benim ol istiyorum.
Sadece bana bak, bana gül, bana dokun. Benim ol.
Sen varken başka birini nasıl seveyim ben? Ruhum, bedenim, kalbim hepsi sana ait. Biliyorum mümkün değil ama sadece sen bak istiyorum bana. Sadece bana gül. Dokun bana. Benim ol.
Sana deli gibi aşık oldum.